Selam arkadaşlar, ben Umut. Şimdi Roblox'a gireceğiz. Ekranı temizleyeyim. Arkadaşlar, bugün ülke savaştıracağız insanlarla. İnsanlarla ülke savaştıracağız. Arkadaşlar, şimdi yapacağımız şeyi görün. Arkadaşlar, bir an kestim. Çünkü önemli bir şey dediler. Şimdi arkadaşlar, ben kafama Türk bayrağı koyacağım ki beni Türkler anlasın. Çünkü biz Türk'üz. Türkiye'yim. Benim Türk'üm. Türkiye. Türkiye'yi kapatan bulunamaz. Arkadaşlar. Türkiye'ye kalbim çok fazla. Gönderdim. Bakalım Türkiye bayrağı olsun artık. Bu arada bakın arkadaşlar, oldu. Arkadaşlar, Türkiye gelecek. Türkiye lan bunlar. Türkiye, Türkiye, Türkiye. Arkadaşlar, biz Türk'üz, yenilmeyiz. Meydan arkadaşlar, yapacağım bir şey var. Bayrağı değişti. Arkadaşlar burada bakalım, buradan çıkış neydi? Unuttum. Önceki sayfa geri Evet. Kafamızda var. Bir bakalım, burada daha bir yok. Arkadaşlar, şimdi kafamızda Atatürk var mı bir bakalım. Evet. Başardık. Türkiye'ye giriyorlarmış, benim haberim yok. Türkiye, Türkiye'liler. Türkiye'liler şimdi beni sevmeyecek. Arkadaşlar, ben Türk'üm. Beni sevin. Açık kırmızı mı yapacaktım? Ben fazla mı kırmızı yaptım? Gerçek kırmızısı buymuş.
Bağdat'ı aldık, buraları aldık. Peki geriye ne kaldı? Ve buralara girelim arkadaşlar. Sabah bir serverda arkadaşlar bir baktım Rusya bizim ülke Rusya'yı fethetmiş. Ben diyorum bunlar nasıl iş? Rusya'ya giriş. Atina bizimdir. Ukrayna biz Ukrayna'ya geri girelim. Rusya'yı biz almamıştık galiba köyünü. Rusya'yı almış mıyız? Bir şey yapalım. Türkiye bilmiyorum. Türkiye küçük küçük tek. Sen yaptın değil mi? Şimdi Türkiye senin kafa altı gelecek. Ben şimdi bakın yapmayın, biz Türk'üz. Türkler Türkiye'yi kazandırır. Türkler de Türkiye'yi kazandırır. Anladınız mı? Hiç kimse anlamadı dediğimi. Muzcu ne alaka? Neyse. Bunu hiç sorgulamayacağım. Bizimkiler artık kurtarsın yani Türkiye'yi de. Tek Türkiye'ye toprak kazandıran ben miyim yoksa diğerleri de mi? Benim haberim yok. Bu kim hiç sormuyor. Neye gülüyorsun lan? Gel buraya. Ben de böyle vuruyorum. Ben bizim görevliler oluyor bunlar. Çünkü adam bunlar. Biz güçlü bir ülkeyiz. Bunların hepsi Kazakistan'ı falan almış. Ben daha yeni mi geldim ya? Arkadaşlar bakarsak 5 dakikadır video çekiyorum. Bir toprak kazandırıyorum. Bir toprak kaybettiriyorum arkadaşlar. Bu ne? Abi o Çin'se Çin'e saldıracağım. Çin değilse boş verin. Yine saldıracağım. Yok bu Çin değilmiş belli. Biz tek kişi değiliz. Ben Türkiye'ye çok büyüktüm ya sanki. Bir bakarsan dünyanın en büyük ülkesi biz gibiyiz. Böyle gelelim arkadaşlar dünyanın en büyük ülkesi olarak. Orası Kanada tarafı falan var da oraya gideceğim. Ama bu kadar toprak almalıyım bu arkadaşımızdan. Bye. Arkadaşlar. Işınlanma.
Işınlanma aracını hiç kullanmamışım. Buradan daha fazla gidemiyorum. İmdat! Nasıl çıkıyorum? Suda kayboldum. Kolum neden sallanıyor? Kolum yaşıyor. Onu kurtarın. Ben Amerika'da mıyım yoksa Türkiye'de? Lan başım neden? Başımda bu adam neden var? Git. Başıma çabuk liderimi değiştirmem lazım. Liderim Atatürk. Arkadaşlar geri gelirsek. Bayrağım Türkiye, Türkiye. Arkadaşlar oyun Türkiye videosunu. Ben de bizim Türk'se bunlar Türklere aferin. Ben neden beyaz çıkartıyorum? Ha, tamamdır, gerçek kırmızı. Kanka sana giriyorum. Ben senden toprak alacağım geri. Bizimkiler buraya da girmişler. Sizden hiçbir şey beklemezdim. Türkiye, bunlar bütün dünyada ne alaka? Eğitim iyi diyeceğimin ne alaka artık hiç umurumda değil. Ama güzel Türkiye seviyorum. Bu kadar toprak aldım ve ben bu ışınlanma harcımla oraya ben neden bunları kalıyorsam. Bakın Türk, abicim Türkiye çok siz Türkiye'yi seviyorsunuz, Türkiye'yi korumuyorsunuz. Türkiye'yi seven adam bak bu adam gibi yapacağınız ya. Böyle alacağınız, saldıracaksınız, korkmayacaksınız kardeşim. Bunlar kim ya? Bunlar kim? Biz Türk'üz. Yenilmeziz. Yenilmeziz. Ben buraları almıştım ya. Geri mi alıyoruz? Ne veriyoruz ya? Ya Van'a girmişler zaten. Türkiye'nin normal halinden küçülmüş. Neye gidiyorum arkadaşlar? Türkiye'den böyle alacağım kardeşim. Türkiye, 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 kral. Türkiye'den bahsetmek istemiyorum artık. Çünkü neden arkadaşlar? Yanlış anlamayın. Çünkü hep Türkiye dedim. Neden Azerbaycan'a gidiyoruz? Azerbaycan bizim kardeşimizdi. Şimdi Azerbaycan'a başladık galiba.
Kardeşim bak, bu kadar toprak yeter sana. Sen zaten küçük bir veletsin. Sana bu kadar toprak yeter zaten. Bak biz topraklarımız bunlar bizim. Kardeşim bak, sana bu kadar toprak yeter. Neden Bağdat'a girdiğini hiç sormuyorum. Adam çok kaçmış. Allah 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 Allah. Bir daha buralara kadar gelirsen senin de konuşuyorum. Yanında olsan ama. Ya hadi ya, almamız lazım bu Bağdat. Altını o zaman neden almıyorsun diyeceksin. Ne aldın şimdi? Ülkemiz. Selamun aleyküm kardeşim. Biz kocaman bir ülkeyiz. Bize yenilmez. Oyundaki Yanlış anlamayın. Diğer hayatta da kocamanlığı sevmiyorum. Şimdi videoya bir Bak arkadaş, bakın arkadaşlar, bir Türk böyle bir saçmalık yapar. Saçmalık değil de böyle vatanını korur, onu yok eder. Bakın artık bizimdir. Burayı bakın. Siz nasıl Türksünüz kardeşim? Buraya neden almıyorsunuz? Kardeşim burayı mahvetmişler zaten. Burayı alsanıza. Ben bu Mısırlıların nasıl ne değişikliği değilse. Ona savaş açacağım. Bakın arkadaşlar ne kadar fazla giriyoruz Türkiye'ye. Biz Türk'üz. Biz yenilmeziz. Adamın kafasında hangisi var? Hiç umurumda değil senin Ama bizim İtalya'ya girdik arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, siz boş verin onu. <laughs> Bir daha yapma ya. Bir.
Şak şak.
Arkadaşlar bilmiyorum. Arkadaşlar şimdi ben topraklarımızı yarısını geri kazandım. Tabii oralara buralara girmesinler Diyeceğim ama bu adam galiba değişik bak. Kardeşim girmesenize ya bu şirkeye. Arkadaşlar, kanalıma abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar, kanalıma abone olmayı unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Arkadaşlar, kanalıma abone olmayı unutmayın. Siz onu kafanıza takmayın arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın. Arkadaşlar, o rahatsız etti ama inşallah keyfiniz gelmiştir arkadaşlar. Özür dilerim. Abone olun arkadaşlar. Bakın o bile diyor. Hadi görüşürüz.